Kainatta olan işleri Allah planlı programlı bilerek yapıyor. Kafanı karıştırma. Niye bu Gazze yanıyor, yıkılıyor? Kafanı karıştırma. Allah bilerek yapıyor. Allah bir hedefe doğru bu alemi götürüyor. Sen sonunu seyreyle. Aklından alma, işe karışma. Allah'ı tenkit etme. Allah'ın haberi yok mu şimdi Gazze'de? Allah'ın haberi yok mu Türkiye'de? Allah'ın haberi yok mu Amerika'dan, Meksika'dan, Venezuela'da? Allah bu kainatı idare eden tek güç sahibi değil mi? O zaman Allah'a laf etme. Hadisata karışma. Allah bilerek bu alemi kontrollü götürüyor. Niye? Sen sonunu seyreyle oğlum. Sonunu seyreyle. Eğer durduk yerde Müslümanlar kalksaydı da bütün Yahudilere deterjan dökseydi bütün dünya ayağa kalkardı, lan olur mu bu zulüm diye. Şimdi böyle bir şey yapılsa kimse bir şey der mi? Yok. Ulan elinize sağlık. İyi ki bu temizliği yaptınız demeyecekler mi? Sabredin, göreceksiniz. Gazze neymiş? Bütün dünya görecek. Gazze öyle olmaz oğlum, böyle olur denecek. Aha. Bütün dünyada bir güzel bir deterjan, her taraf tertemiz olacak.